Merhaba arkadaşlar, on üç Haziran Salı günü e, nutuk okumaya devam ediyorum. Sayfa otuz beşte kalmıştım dün akşam. otuz beşten devam ediyorum. Aceledir, güvenlikle ilgilidir. Erzurum'da on beşinci Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine Selahattin Bey'i tanırsınız. Birdenbire ürkmemesi gerekir. Önce Kazım Paşa tebrik yoluyla ılımlı ifadelerle kendisiyle haberleşmeye girişmelidir. Hamit Bey'in görevden alınması hakkında henüz bir şey yok. Fakat yerinde bırakılması için girişimlerde bulunuldu. Görevden alınırsa buralarda kalacağı, kalacağını pek ümit etmiyorum. Bununla beraber etkilemeye çalışıyorum. Benim dönmem için İngilizlerin hükümete baskı yapacakları, yapacaklarına kuşku yoktur. Ben duruma göre gereğini yaparak buralarda kalacağım. İngilizlerden ve buradan geçen Amerikalılardan anladığıma göre Kazım Paşa'nın durumu da tehlikelidir. Her zaman ölçülü davranılmasını ve durumun iyi idare edilmesini tekrar tavsiye ediyorum. Refet. beşinci Tümen Komutanı Arif Bey. Bu telgrafta adı geçen Hamit Bey, Samsun mutasarrıfı, mutasarrıfı bulunuyordu. Hamit Bey Samsun'a varışımızın ilk günlerinde Refet Bey ile eski dostluğu ve tanışıklığı sebebiyle ortak amaçta sonuna kadar bizimle beraber özveriyle çalışacak nitelikte bir arkadaş olduğu, olduğuna güvendiği için bana tavsiye ettiği ve benim sadrazamlığa ve özel olarak Genelkurmay Başkanı Cevat Paşa'ya durumu bildirerek Samsun'a getirebildiğimiz bir kişiydi. Böyle bir kişinin er geç görevden alınacağına kuşku var mıydı? Fakat Refet Bey yerinde bırakılması için girişimlerde bulunuldu diyor. Nerede? Kimlere gidilerek? Kim başvurmuştur? Sonra görevden alınırsa buralarda kalacağını pek ümit etmiyorum. Bununla beraber etkilemeye çalışıyorum diyor. Nereye? İstanbul'a mı gidecek? Nasıl? Bu kişi bugüne kadar bizimle çalışmıyor muydu? Bu telgrafında Refet Bey kendisinin dönmesi için İngilizlerin hükümete baskı yapacaklarını kesin görüyor ve duruma göre gereğinin yapılması için uğraşarak buralarda kalacağını söylüyor. Oysa durum açık ve yapılacak şeyi ben kendisine yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihli genel talimatımda bildirdim. Söz konusu talimatın ikinci maddesi. Ondan başka yapılacak şey yoktu. Refet Bey İngilizlerden ve buradan geçen Amerikalılardan anlamış ki Kazım Paşa'nın da durumu tehlikelidir. Bu ne demektir?
Azim ve iradelerini en çok korumaları gereken arkadaşların bize karşı herhalde iyi konuşmayacak kişilerin sözlerinden tehlike kuruntusuna kapılmaları ve buna inanarak söylemeleri neye işaret eder? Refet Bey telgrafının sonunda bana da ders veriyor. Her zaman ölçülü davranmanın gözetilmesini ve durumun iyi idare edilmesini tekrar tavsiye ederim diyor. Buradaki ölçülü davranma sözcüğünden amacın ne olabileceğinin yorumunu, anlayışı keskin olanlara bırakıyorum. Bana iyi yönet- yönetimi tavsiye eden adam bu tavsiyeyi benim verdiğim emir ve talimatı iyi uygulayıp görevi başından ayrılmadan önce yapmış olsaydı daha içten hareket etmiş olurdu sanırım. Hamit Bey'in İstanbul hükümetince görevden alınması. Efendiler, Hamit Bey on dört Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'dan bana şu kısa telgrafı çekmişti. Görevden alındığımı sağlam kaynaktan haber aldım. Şu bir iki gün içinde emrin bana ulaşmasını bekliyorum. Ardından İstanbul'a gideceğimi sunarım. Refet Bey'in komutayı bırakmış olmasından olumsuz etkilenmişken aynı günde önemli bir noktada kendisinden özverili bir görev beklediğimiz diğer bir arkadaşın da sanki doğal koşullar içinde bulunuyormuşuz gibi anlaşılması güç bir tutum göstermekte olduğunu öğreniyorum. Hamit Bey'e on beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde şöyle bir telgraf çekildi. Kardeşim Hamit Bey, sizin yerinize İbrahim Ethem Bey'in atandığını haber aldık. Refet'e yazdım ve buluşarak beraberce iç bölgelere doğru gelmenizi rica ettim. Bilmem hangi güvenlik duygusu size İstanbul'a gitmek fikrini aşılıyor. Bundan başka biz kıymetli arkadaşlarımızı İstanbul'dan Anadolu'ya çekip çıkarmaya ve bu şekilde ciddi yurtseverleri ulusal amaca hizmet isteklerinden yoksun bırakmamaya çalışırken siz bu hareketinizle en azından düşmanlarca kuşatılmış bir ortama giriyorsunuz. Biz hiç uygun görmedik. Refet'le buluşunuz. Ya Sivas yakınlarında birlikte kalırsınız ya da rahatça yanımıza gelirsiniz. Kesin yanıt bekleriz. Beş gün sonra yirmi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Samsun Mutasarrıfı Hamit Bey'in Samsun'dan gelen telgrafı şuydu. Bizans'ın gittikçe artan rezaletleri karşısında ümitsizliğe düşen ulus doğudan bir ümit ışığı bekliyor. Buraları ve buradakileri öyle hayali şekil ve yaratılışta görüyorlar ki acaba bir şey var mı diye ben de kuşku duyuyorum. İlgisizliğimden utanıyorum.
Gerçi uyumuyoruz, bir şey yapmak istiyoruz. Fakat bu şeyin şekil ve teorisiyle uğraştığımıza, uzun yollar seçtiğimize inanıyorum. Zamanın ve koşulların beklemeye dayanma gücü yoktur. Ülkenin durumu dakikadan dakikaya fena, fenalaşıyor. Dolayısıyla düşünceler üzerinde fazla durmayarak çalışmaları hızlandırmak gerekiyor. Bu konuda benim aklıma gelen şudur. Her yerden aynı anda padişaha birer telgraf çekelim. On aydan beri gözü önünde çoğunlukla kendi arzu ve hevesi doğrultusunda yaşanan rezaletlerin yol göstermesiyle nereye sürü- sürüklenmekte olduğunu gören ulus, ne pahasına olursa olsun geleceğini, geleceğini ele almaya karar verdiğine dikkat çekip kırk sekiz saat içinde ulusun güvenliğine sahip bir hükümet kurulmadığı ve bir kurucu meclisin toplanmasına karar alınmadığı takdirde ne kendisini ve ne de hükümetini tanıdığımızı ekleyelim. Bunda hiçbir zorluk yoktur. Geleneksel olarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim arkamızdan gelsin efendim. Beş gün önce görevden alınması durumunda İstanbul'a gideceğini söyleyen Samsun mutasarrıfının bu telgrafını biraz öfkeli yazılmış olmakla beraber karar ve çalışma öğütleyen bir nitelikte bulduğumuzu tahmin etmek isterim. Mutasarrıf Bey, ulusun bir ümit ışığı beklediği yerde acaba bir şey var mı diye kuşkuya duy- kuşku duyuyor. Bizi ne yapmak istediğini bilmeyen, şekil ve teoriyle uğraşan şaşkınlar sanıyor. Fikirlerimizi kısa tutup eylemi hızlandırmak için yapılacak şeyi de söylüyor. Eğer bundan sonra bütün görüşlerindeki yanlışlığı açığa çıkaran çirkin bir fikri ortaya koymasaydı iyi ederdi. Efendiler, tarih geleneğe uyarak boyun kırmaktan üzüntü duymayan ulus, biz yürüyelim arkamızdan gelsin. Fikir ve görüşünde bulunanların karşılaştıkları sonuçlar ve cezalarla doludur. Yöneticilerin, özellikle devlet adamlarının böyle sakat ve kabul edilmeyecek düşüncelere asla kapılmamaları gerekir. Hamit Bey bu telgrafında bizim Refet Bey'le beraber içerilere çekilmesi konusunda yazdıklarımıza hiç değinmiyor. Hamit Bey'in bu telgrafına yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde verdiğimiz bir yanıt da inşallah her şey olacaktır. Yalnız ulusun güvenine sahip bir hükümet kurmak için önce o hükümetin dayanabileceği bir kuvveti oluşturmak gerekir. O da Doğu İlleri Kongresi'nin ve onun ardından da Sivas Genel Kon- Kongresi'nin toplanmasıyla olacaktır dedik. Refet Bey'le haberleşmeler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere.